Çok büyük. Gel oğlum, kaçma, gel. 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 Ohohoho. Oo. Oo. Güzelliğe bak. Güzelliğe bak. Harika bir balık. Evet, aldım. Hop. <laughs> Ohoho. Ohoho. Ah, hadi. Gel bakalım. Çok güzel bir tane geldi. Evet. Evet, limitlerde. Bakın. Karışım yirmi beş santim. yirmi beş santimden fazla. Çok güzel bir balık. Harika renkleri var.
Geldi bir tane minnak. Boyuna bakmıyor, at, kendi kadar yeme atlıyor. Oo, güzelliğe bak. Çok büyük. Gel oğlum, kaçma, gel. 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 Ohohoho. Oo. Oo. Güzelliğe bak. Güzelliğe bak. Harika bir balık. Harika bir balık. Oo, çıktı ağzından. Ağzından çıktı. Çok güzel bir balık. Ohohoho. Güzelliğe bak. Çok güzel. Of. Arkadaşlar harika bir balık geldi. Çok büyük. Bir, iki. İki karış. Oh. <laughs> Sabahın kısmetini. İşte böyle küçük balığı salarsanız böyle büyük balık geliyor arkadaşlar. Harika bir balık. Muhteşem bir balık geldi arkadaşlar. Çok güzel bir balık geldi. Oho. Çok güzelsin ya. Sabah suyu. Evet. Bir buçuk kilosu var rahat. Belki iki kilo. Evet, çok güzel. Evet. Eğer bu akıntıda büyük bir balık vurursa nasıl buraya çekeceğim onu düşünüyorum. <laughs> Aldım. Aldım. <laughs> Aldım. Gene aynı boy galiba. Kaçmazsa kaçtı galiba. <laughs> Evet, çok akıntı var. Anlayamıyorum. Yok, kaçmamış. Aha, kaçmamış. Ama aynı boy galiba. Evet. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Güneş vuruyor ama. Evet. Evet, sanki bir boy daha iyi gibi ama. Bakın. Yani bir boy daha iyi. Evet. Evet, limitte. Çok güzel balık. Çok harika bir balık. Bunu alacağım arkadaşlar. Aslında atsam da olur ama. Üçüncü balığım. Bunu alırsam limitim doluyor. Alayım bunu, bundan sonra ne çıkarsa bırakırım. Aldım. Hadi. Hadi bakalım. Çok akıntı var, kaçması iyidir. Evet, güzel bir balık. Kaçma. Geliyor. Çok akıntı var. Hoppa. Evet, çok güzel bir kırmızı benek yine. Aha, bunu bırakacağım. Güzellik. Yüksekteyim, mecbur yukarıdan bırakıyorum. <laughs> Şurada çok kuvvetli akıntının içinde aldı ya. Ben hiç ummuyordum orada alacağını. Demek ki takip etti arkasından. Arkadaşlar su çok <laughs> berrak değil, görüyorsunuz. Halen yükseklerde kar, kar erimeye devam ediyor. O yüzden açılmadı su. Ama yine de balık görebiliyor. Görüyorsunuz. Akıntının içinden, bulanığı içinden alıyor. Denk gelsin yeter.